Keşan Müftüsü Süleyman Yeniçeri, Noel Baba diye birisi yoktur. Aziz Nikolas diye biri var ama bu da uyduruk bir kişidir. Noel Baba baca ve pencereden giriyor ama doğru dürüst birisi olsa kapıdan girerdi dedi. Yılbaşı eğlencesinin kültürümüzde bulunmadığı görüşünü savunan Müftü Yeniçeri, kim kime benzemeye çalışırsa o onlardandır hadisini hatırlattı. Yılbaşında geçen günlerin muhasebesinin yapılması gerektiğini belirten Keşan Müftüsü Süleyman Yeniçeri şunları söyledi. Hristiyanlıktan gelen bir etkinliği kutlarsak onlara benzemeye çalışmış oluruz. Dolayısıyla onlar gibi bir yaşantı ortaya çıkar. Biz neden onlar gibi yaşayalım ki? Onlar bizim gibi yaşıyorlar mı? Biz Noel'i Hristiyan aleminden ithal etmişiz. Noel bizim bayramımız değil. Kişi Hristiyan gibi yaşayayım derse bu tehlikeli olur. Ama millet eğleniyor, ben de eğleneyim diyorsa eğlencenin mahiyetine göre değişir. Eğer içkili şarapla eğlence yapılıyorsa günahkar olur.
Noel Baba dediğimiz şahsiyet neticede eğer tam bizim dinimize göre düzgün bir şahsiyet olsaydı eve kapıdan girerdi. Pencereden ve bacadan girmezdi.